Bakın şu anda Güneydoğu Asya'daki Müslüman ülkeleri saydığımızda en başa 4 tane ülke yazacağız. Endonezya, Malezya, Filipinler, Tayland. Bu 4 tane ülkedeki Müslüman nüfus oradaki nüfusun yarısından fazla. Bu 4 tane ülkenin eğer veriler doğruysa 420 milyon civarında bir nüfusu var. Şu anda yarıdan biraz fazla 240 milyona yakın Müslümandan bahsediyoruz orada. Araştırın, nasıl ulaşmış İslam oraya? Hangi cihat ordusu, hangi askeri sefer, hangi birlik gitmiş de oraları fethetmiş, böyle bir şey yok. Ne oraya giden bir askeri sefer var, düzenlenen bir askeri sefer var, ne oraya giden bir ordu var. Ne olmuş? Müslüman tüccarlarla olmuş. Varmış oraya Müslüman tüccar, ahlakıyla, edebiyle, hayasıyla, hak helal çizgisine riayetiyle, hassasiyetiyle, adaletiyle, daha fazla kazanma hırsına kapı açmadan, tekasür adına bir krize girmeden Allah'ın kendisine açtığı o alan çerçevesinde ticaretini yapmış ve insanları kendisine hayran bırakmış. Peki son 20 yılı bir değerlendirelim Allah aşkına. Son 20 yıl öncesi de var. Kaç bin Müslüman tüccar gitmiştir Çin'e? Sadece bizi saymayın. Şu anda Çin'in o ticari anlamda istila etmediği yer yok. Ama biz İslam coğrafyaları için konuşuyoruz. Hacca umreye gittiniz, ezan okuyan saat alacaksınız. Çevirin bakın arkasını ne yazıyor? Seccade alacaksınız. Alın bakın arkasında ne yazıyor? Tesbih alacaksınız. Adı zikirmatik olan o garip aletler var biliyorsunuz. Zikirmatik neyse onun arkasına bakın, onu göreceksiniz. Neyi görürseniz hacda, umrede Çin malı. Bugün daha düne kadar hangi mala elinizi atsaydınız size ihtiyaç olan malların yarısından fazlası da Çin malı değil miydi? Çin malıydı. Yine öyle zaten, fark eden yine bir şey yok. Şimdi bakalım süreç nereye gidecek, eğer ders alabilirsek inşallah hayra gidecek. Bu kadar tüccar gidiyor oraya. Bakın Müslümanlar diyorum, sadece bu memleketin tüccarları değil. Araplardan gidenler var, Balkanlardan var, Kafkaslardan var, Hindistan'dan var, Pakistan'dan var, Bangladeş'ten var, her taraftan var. Bu kadar Müslüman tüccarın gittiği Çin'de kaç bin tane insanın hidayetine vesile olmuşuz? Var mı hidayet meselesi? Var. Ben duyuyorum, arkadaşları da anlatıyorlar bazı şeylerde ama istenilen oranda değil.
Bir kişiyi gönderdi sallallahu aleyhi ve sellem. Hicri 10'da Ebu Vebre İbni Ebi Kepşe isimli Sad bin Ebi Vakkas'ın akrabası olan bir sahabi efendimizi Guangzhou'ya gönderdi. Orada şu anda türbesi de orada, internetten resimleri de görebilirsiniz. Bir sahabi gitti ve mayaladı bir sürüsünü. Ama bugün yüzlercesi gidiyor, binlercesi gidiyor. Toplasanız işte bir elin parmaklarını geçmez oradaki insanların bu manada yaptıkları. Neden? Çünkü bizde ahlak dediğimiz şey tam anlamıyla oturmamış. Ticaretimize de yansımıyor, hayatın diğer alanlarına yansımadığı gibi. Birkaç sene önce sosyal medyada alay konusu olmuştu. İnsanlar konuşuyorlardı üzerlerine. Bilmiyorum duruyor mu? Mesela işte buradan tüccarlar gidiyor Çin'e, oturuyorlar, bir malın pazarlığını yapıyorlar. Sahte mal üretecek. Emitasyon mu diyorlar, imitasyon mu diyorlar, işte bilinen bir markanın ne diyorlar, eğer avami karşılamazsanız çakmasını yapacaklar. Bunun için pazarlıklar yapılıyor. Neyse anlaşılıyor, bitiliyor. Yemeğe geçilecek. Yemeğe giderken o Müslüman tüccar aman beni iyi bir yere götür, sakın domuz eti olmasın diyor. Tamam güzel. O haram. Öteki de haram ama. Niye o haramla o haramı aynı görmüyorsun sen? Niye orada bir başkasının kul hakkına giren bir meselede hassasiyet farklı bir biçimde işlerken sadece haram domuz eti midir? Sadece biz haram saydığımız zaman domuz eti, içkiyi mi sayacağız? Elbette ki onlar da haram ve gerçekten bir Müslümanın hayatında asla olmaz. Ama domuz eti konusunda bir Müslümanın hassasiyeti neyse kul hakkı meselesinde bir Müslümanın hassasiyeti ondan az değildir, ondan daha fazladır, daha fazla olmalıdır. Ama olmuyor. Niye? Çünkü ahlakı daralttık biz bir taraflara. Şimdi biz bu manada o ticareti yaparken ahlak adına bazı şeyleri tam anlamıyla hayatımızda tesis edemediğimiz için götüremedik İslam'ı oralara. Fıtratını bozmuş o insanlara İslam'a ait mesajları ulaştıramadık. Ama şimdi oturduğumuz yerde lanetler diziyoruz, söz söylüyoruz, bir sürü şey söylüyoruz ve sorumluluğun üzerimizden kalktığını zannediyoruz. Yarın hesap defterleri açıldığında Allah bakalım bu noktada bize nasıl hesaba çekecek ve biz dünya öncelikli yaşamışız, ahireti arkamıza atmışız. Daha çok kazanma hırsıyla neler neler elde etmişiz, neleri neleri kaybetmişiz. Bu noktada nelerin hesabını vereceğiz? O ancak ahirette hesap defterleri açıldığı zaman ortaya çıkacak. Allah o günlerde bizi mahcup etmesin.